Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kere daha Car Simulator 2 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar yeni bir araba alacağız. Hemen şöyle başlayalım diyelim. Single player. Bugünkü arabamız da çok güzel aslında. Şimdi biraz açılsın. Evet. Oh my god. Bir saniye. Ben bir hata yaptım galiba. Eyvah. Hemen bir saniye arkadaşlar. Şuraya. Niye böyle parmak yapmıyor şimdi? Bir dakika. Neyse. Düz devam edelim. Arkadaşlar o kadar arabamız var ama <laughs> yine böyle kiralamaya kalıyoruz maalesef. Neyse.
Tamam, artık bu kadar yeter. Tamam. Merhabalar. Evet, bu arabanızda talibim. Evet, hemen alalım. Parayı attım hemen hesabına. Evet, ben heyecandan çekmeyi unuttum. <laughs> Evet arkadaşlar. Arabamız BMW M3. Yani doğru söyledim. Yani M3 herhalde. Heyecanlandım. Önce şu stadyuma gidelim. Bir hız denemesi yapalım. Evet arkadaşlar, arabamız BMW M3. Ben hemen geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi yolumuza devam edelim. Tamam. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şu üste çıkalım. Hem orada bir şeysini deneyelim. Yarış yapalım. Hem de bir hız deneyelim bakalım. <clears throat> Sonra hız, hani görevi hız yapmadan bir hız yaparız. Hem yarışı para kastırma şekillerini görürsünüz. Ya buradan bir 30 bin lira veriyor. Bu çok önemli aslında bakarsanız. Geri zekalı. Ben burada i8'de birinci olurum her zaman. Bakalım M3 ne yapıyor? Buraya hızlı arabayla gelir arkadaşlar her şekilde. Ben size onu önereyim. Bu arada ikinciyim ama birinci olacağım. Salak ya. Vallahi salak. Kusura bakmayın arkadaşlar ama yani. Bu araba biraz geri kaldı. Sanki ama yine birinciyim. i8'e göre biraz sanki şey. <laughs> Ama sadece i8'e göre değil. Şu diğer salaklara göre iyi. Bırakma gazı. Gazı kökle.
Hadi bakalım. Benim şeyim yokmuş ki. Evet, birinci oldum ve 30 bin liranın sahibi oldum. Böyle bir taslak ayrıca. Reklamı biraz izlemiş oldunuz ama hemen müdahale ettim. En fazla kaç basıyor bakalım. Güzel, 230, 240. 50'yi gördüm herhalde demin. Güzel güzel. Şimdi bir de uçmasını deneyelim mi? <laughs> Bir rampa gelsin bakalım. Şöyle şimdi bir uçsam var ya. Üf. Buralarda rampa oluyor diyor. Ha, geçti. Tüh. Üçüncü tur mu atıyoruz? Şimdi yarışa bakarsak. Ya gene kaçırdık. Of. Şurada aşağı atlayamıyor muyum? Uhu.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada çok güzel bir, şimdi hemen şöyle yapalım bir dakika. Evet. Uhu. Güzeldi. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle. Burada bir sürü drift şeyler var. Evet, artık bitirelim buralarda. Evet arkadaşlar, bugün de Bmw M3 aldık. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.